altı Şubat'ta meydana gelen deprem sebebiyle evlerini kaybeden on binlerce vatandaşımızın en başta gelen ihtiyaçlarından biri de hiç şüphesiz barınma ihtiyacı. Onların bu ihtiyacını bir nebze olsun giderebilmek için Fakir ve Muhtaçlara Yardım Derneği olarak bölgeye elimizden geldiğince çok sayıda çadır ve konteyner ev göndermenin gayreti içindeyiz. Hayırseverlerin bağışlarıyla aldığımız konteyner evler, teknik yönetmeliğe uygun olarak elektrik ve su tesisatıyla iki oda ve ayrıca banyo tuvaletten oluşan toplam yirmi bir metrekarelik bir alana sahip. Bağışlanan bu küçük evler sizlerin de desteğiyle derneğimiz tarafından tefrişatı yapılmakta ve oturuma hazır hale getirilmekte. Mutfak ve yaşam alanı olarak tasarlanan odada mutfak tezgahı, ocak, çekmeceli kiler dolabı, mini buzdolabı, depolama ve mutfak tüpü için çift kapaklı tezgah altı dolabın yanı sıra yine aynı odada yatak olarak da kullanılabilen bir kanepe, kömür sobası ve diğer bazı ihtiyaç malzemeleri yer almakta. Yatak odası olarak düşünülen diğer odada çift kişilik yatak, komodin, elektrikli ısıtıcı, çocuklar için oyuncaklar ve diğer odada da kullanılabilecek olan açılır kapanır yemek masası ve sandalyeler mevcut. Banyo için ayrılan bölümse perdeyle bölünmüş duş yeri, klozet, lavabo ve banyo havlularıyla hazır hale getirilmiş durumda. Gelin barınma ihtiyacı olan ailelerimizin kalabilecekleri bir yuva da sizden olsun.